Merhabalar, kalp krizi kan testi ile nasıl saptanır? Bakın, bu doktorların çok iyi bildiği bir grafiktir. Bu grafikte göğüs ağrısı olan hastanın kalp krizi geçirmesi durumunda kandaki bazı maddelerin saatlere göre nasıl yükseldiğini gösteriyor. Tek tek ayrı olarak bu maddeleri göreceğiz. Bunların içerisinde CK diye bir şey var, kreatinin kinaz. Kas dokusu ölünce kalp krizinde bunlar kan dolaşımına karışan proteinler. CKMB ise miyokarda bağlı, yani kalp kasına özgü olan kreatinin kinaz. Çünkü iskelet kasından da çizgili kas olarak çıkan maddeler var. Bir de troponin I var. En meşhur olanı o. Bakın, grafiğe baktığımız zaman miyoglobin denilen, yani hem kalp kası hem çizgili iskelet kasından köken alan bir madde var. O 1 ila 4 saat içerisinde zirve yapıyor. Troponinler 3 ila 12 saat arasında zirve yapıyor troponin I. CKMB ise 3 ila 12 saat aynı şekilde. Bir de LDH var. O da 6 ila 12 saat içerisinde zirve yapıyor ve zaman içerisinde azalıyor. Ama troponin I 7 güne kadar yüksek kalabiliyor. Bakın, bu kalp krizi geçirmiş bir kalp. Siyah okla gösterilen yer beyaz sarı bölge. Enfarktüs, yani doku ölümünün olduğu bölge. Kırmızı olan bölge ise daha canlı. İşte bu enfarktüs geçirilip ölen kas dokusundan bazı maddeler kana karışıyor. Bunlar da laboratuvarda tespit ediliyor. Ona göre tanı koyuluyor. Troponinlerin farklı grupları var. C, T ve I olarak. Ama bunların içerisinde özellikle troponin I kalp krizi için bizim daha duyarlı ve spesifik olarak kabul ettiğimiz enzim. Bunlar kalp enzimleri, kandaki proteinler. Tabii ki EKG çekilerek de teşhis pekiştiriliyor. Önce EKG ve hemen arkasından kan. Troponin T değeri 2 nanogramın altında olması gerekiyor. Troponin I değeri ise 0.03 ila 0.06'dan küçük olması lazım. Yalnız her laboratuvardaki kite bağlı olarak bu normal değer değişir. Elinizdeki kağıtta normal değerleri, referans aralıkları yazar. Bir de bunlara saatlik takip yapmak gerekebilir. Çünkü bunlar zaman içinde yükselebilir. Başta normal olabilir, sonra tekrar yükselebilir. O yüzden belli bir süre acilde kalmanız gerekebilir. Teşhis konulduktan sonra anjiyografi yapılır. Tıkalı damar saptanır. Ona balon ya da stentle müdahale edilir. Veya çok ileri darlıklar varsa bypass kararı alınır. Efendim, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.